Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Mondial yüz elli H S'yi çekeceğim. Gördüğünüz gibi içerikte şu şekil etraftan bir gösterelim. Evet. Motorun dıştan bu şekil. Gördüğünüz gibi ön A B S disk fren, arka kampana, otomatik ayak marşlı. Gördüğünüz gibi dokuz beygir yüz elli C C, altı buçuk litre yakıt deposu var. Arkası da bu şekilde. Koltuğun altı, bir dakika, koltuğun altını da gösterelim. Gördüğünüz gibi burası bu şekilde hava filtresi, yakıt dolum yeri. Gördüğünüz gibi ruhsatlık. Gördüğünüz gibi kontak ters şekilde direksiyonu kilitliyor yan olduğu zaman. İleri açtığımızda motor elektrik geliyor. Gördüğünüz gibi ekran bu şekilde. yüz kırk kadran, otuz dört bin kilometre, otuz dört bin sekiz yüz doksan dört. Benzin göstergesi. Bu telefon çaldığı zaman kırmızı yanıyor cebimizdeki. Uzun far, sinyaller. Burası da devir göstergesi. Uzun kısa buradan sağ sol sinyal, korna, dörtlü, marş ve parklar. Gördüğünüz gibi aynalar bu şekilde. Gördüğünüz gibi etraftan tekrardan gösterelim. Evet, bu şekilde çalıştıralım. iki bin altı model. Gördüğünüz gibi sesi bu şekilde.
Evet, yolda gidişini de gösterelim. Evet, bu şekilde gaz, fren, otomatik. Biraz amortisörleri çok sert. Amortisörleri çok sert. Ön iyi ama arka biraz kötü. Evet, kornası bu şekilde. Evet. Evet, diğer hangi motorları tanıtmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Bu şekilde. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.